Evet arkadaşlar. Yine güzel bir günde Ömer Usta'nın sabah sabah zırhla yapacağı günümüzün Adana'sını yapacak. Şöyle çekeyim etleri. Tamamen kaburgadan. Kaburga değil mi ustam?
Evet, kaburga ve dananın düve etinden yumuşak bir Adana'mız olacak.
Evet. Oh, süper.
Önce ufakça doğruyoruz.
Süper gözüküyor. Şöyle yakından çekeyim. Oh.
Akabinde satırla biraz sonra satırlamaya, zırhlamaya başlayacağız arkadaşlar.
Akabinde satır zaten. Aynen. Evet, galiba bıçakla işi bitti. Oo. Usta kolay gelsin. Bayağı ilerledik.
Sağ ol, eyvallah kardeş, sağ ol, Allah razı olsun. Sabahki eziyetimiz ne olacak? Ama bu Adana için değer abim. Değer maşallah, değer. Biraz et at ya, yetiştir biraz eti. Ay maşallah, ay.
Geliyor usta.
Ya var ya, bu neymiş, şu tarafa da tutsam çok atma. Şurayı bir halledeyim, sonra ona geçelim.
Adana kebap.
Yemesi sevap, yiyen bir pişman, yemeyen bir pişman. Ay maşallah, ay yoruldum ha. Erkan Usta biraz da sen devam et ya. Hemen.
Şu Adana rulenin lavaş yapılıyor.
Evet ustam, evet. Ay maşallah, ay.
Ay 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 ay, harika ya.
Baban mı etli ekmekçiydi ya?
Abo, süper bir hareketti ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Biz çekirdekten yetişmeyiz.
Salonumuz hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Lunch'umuz yakında başlayacak. Çayımız kahvemiz hazırlanıyor Doğan herhalde. Açık büfemiz de tamam. Çorbamız kaynıyor. Oh, ustamız da ekmekleri yapıyor.
Evet.
Ben de Adana yapmaya devam edeyim. Nasıl kes. Resmen eti masaj yapacaksın arkadaşlar. Şöyle resmen masaj. Kes.
Adana'nın lavaşları geliyor ustam. Hemen geliyor. Ay maşallah, ay. Millet yesin abi. Ekmek yesin. Adana'yı ayrı, lavaşı ayrı yesin.
Evet, sonuncuları da atalım. İşimize bakalım. Evet.
Evet. Bugün bir siparişimiz var. Boru kebap. Şimdi onu yapacağız. Etimiz hazır gayet güzel bir şekilde. 10 numara ya. Yeşilliğiyle falan. Evet, şu anda boru kebaba devam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Abi kaldıramıyorum ya, şuraya bak ya, hey maşallah. Evet ve Adana'mız hazır. Tamamen zırhtan yapıldı ve ama şöyle söyleyeyim, 10 numara 5 yıldızlık bir şey kebap oldu. Şimdi ızgaraya atacağız. Yaklaşık hemen hemen 1,5 metre kadar. Çek usta, çek bunu ızgaraya atalım hemen. Evet. Tamam. Süper. Geliyor abi boru kebap. Ve bu da gündelik kebap, Adana kebaplarımız. Bunu çünkü baya yapıyoruz. Bundan Adana'mız baya tutuluyor. Popüler. Adana ve köfte mangal barbeküde popüler. Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burası İsveç'in başkenti Stockholm şehrinde Häggvik Mangal Barbekü'de bu lezzetleri görebilirsiniz. Bak, taze ekmeğimiz çıkıyor mesela. Tamamen natürel ve hiçbir karışım yok. Süper. Şöyle göstereyim size. Usta kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir de şunu söyleyeyim. Özellikle hafta sonları bayağı bir yoğun oluyoruz. Aileler toplu olarak biz yemeklerimizi de veriyoruz. 50 kişilik, 100 kişilik, 20 kişilik gibi grup halinde gelebilirsiniz. Gelmeden önce Mangal Barbekü Häggvik'i arayarak yer ayırtabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Görüşmek üzere.